Hocam öncelikle hoş geldiniz. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Görev yaptığınız fakülte ve uzmanlık alanınız hakkında bizlere bilgi verebilir misiniz?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Memnuniyetle bilgi veririm. Ben Profesör Doktor Bayram Arif Köse, Artvin Çoruh Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünde görev yapmaktayım. Uzmanlık alanım Orta Çağ tarihi üzerinedir. Çalışmalarım da daha çok üniversitemizin de komşu olduğu Kafkasya coğrafyası, tarih, kültürü üzerinedir. İslam medeniyeti, kent tarihi, şehir tarihi, Türk hanedanları üzerine de çalışmalarım mevcuttur.
Fakültenizi tercih etmeyi düşünen adaylar için bize kısaca fakültemizin amacı, sunduğu eğitim içeriği ve öne çıkan özelliklerden bahsedebilir misiniz?
Fakültemiz Artvin Çoruh Üniversitesi bünyesinde 2007 yılında kurulmuştur. O günden bugüne çeşitli akademik sahalarda yayınlar yapmıştır, öğrenci yetiştirmiştir. Fakültemiz bünyesinde tarih, Türk dili ve edebiyatı, felsefe, sosyoloji ve Batı dilleri ve edebiyatı bölümleri hali hazırda mevcuttur ve öğrencileri vardır. Fakültemizin temel amacı evrensel bilgi üreten, eleştirel bakabilen, güncel olayları yakından takip edebilen, olaylar ve olaylar zincirlerini muhakeme edebilen bireyler yetiştirmektir. Aynı zamanda toplumun değerlerine yabancı olmayan, adapte olabilen, güncel bilimsel etik kurallara da riayet eden öğrenciler, bireyler yetiştirmektedir. Bölümlerimizin sunduğu gün içerikler, bilgi paketleri, güncel literatür takip edilmek suretiyle sürekli güncellenmekte, yenilenmektedir. Dolayısıyla öğrencilerimiz bilimin geldiği son noktada eğitim almaktadırlar. Fakültemizin bir öne çıkan özelliği de öğrenci ve öğretim üyeleri arasında sıkı bir etkileşimin olmasıdır. Öğrencilerimiz akademik kariyerleri boyunca gerekli danışmanlıkları her istedikleri zaman kolayca hocalarına ulaşmak suretiyle alabilirler.
Fakültemizin mezunları hangi alanlarda çalışabiliyor? Öğrenciler mezun olduktan sonra ne gibi kariyer fırsatlarıyla karşılaşıyor?
Fakültemizden mezun olan öğrencilerimiz geniş bir yelpazede istihdam edilebilmektedir. Bilhassa formasyon eğitimlerinden sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı devlet okullarında ve özel okullarda öğretmenlik yapabilmektedirler. Bunun dışında çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarında uzman, müze araştırmacı, kültür görevlisi gibi çeşitli görevler alabilmektedir. Özellikle bölümlerimizden Batı dillerinde öğrenim gören öğrencilerimiz çeşitli yurt dışı temsilciliklerinde bilhassa yabancı dil üzerine farklı pozisyonlarda istihdam edilebilirler.
Artvin gibi doğa ile iç içe bir şehirde ve Artvin Çoruh Üniversitesi'nde bu fakültede okumanın öğrencilere sağladığı avantajlar nelerdir?
Bu öğrencilerimiz için oldukça mühim bir konudur. Çünkü Artvin ülkemizde doğal güzellikleriyle öne çıkmış olan endemik türleriyle gerek üniversitemizin de bu alanda ihtisaslaşmış olması, tıbbi aromatikte ihtisaslaşmış olması fakültemiz öğrencilerine ve üniversitemizin genel olarak öğrencilerine farklı alanlar açar. Gerek kışın kış sporları, gerekse yazın su sporları ilimizde çok aktif bir şekilde yürütülür. Burada daha da önemli olanı öğrencilerimiz bu sporlara çok rahatlıkla ulaşabilmektedir. Ulaşılabilir olması öğrencilerimiz açısından mühimdir. Bilhassa üniversitemizde bu tip organizasyonları kendisi organize etmekte, öğrencileri ücretsiz bir şekilde bu tarz sporlara yönlendirmektedir. Bu tabii ki doğal olarak Artvin'in bir avantajıdır. Artvin doğasıyla, sessiz bir yaşamıyla, huzurlu yaşamıyla, temiz havasıyla önemli bir ilimizdir. Üniversite okunacak bir ilimizdir. Öğrencilerimiz sadece bu akademik yolculuğunda sadece eğitim almakla kalmaz, doğal olarak da kendini yenileyebilmekte, doğayı keşfedebilmekte, çevreye duyarlı bir birey olarak yetişebilmektedirler.
Fakültemizde öğrencileri bekleyen sosyal, bilimsel ve kültürel imkanlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Öğrencilerimizi bekleyen bilhassa bilimsel imkanlar, başta TÜBİTAK projeleri olmak üzere üniversite içi projelerde yer almalarıdır. Bunun dışında yurt dışında deneyim kazanmak isteyen öğrencilerimiz üniversitemizin titizlikle takip etmiş olduğu Mevlana ve Erasmus programları ile kendilerini geliştirebilirler. Yurt dışında uluslararası, disiplinler arası bir yetenek elde ederler ve dil becerilerini geliştirirler. Bunun dışında öğrenci toplulukları, gerek öğrenci kulüpleri, çeşitli sportif alanlarda faaliyet gösteren öğrenci kulüplerine dahil olarak seminerler de görev alabilirler, projelerde görev alabilirler, sosyal sorumluluk projelerinde de yer alabilirler. Bu kişisel gelişim için de onlara değer katar.
Bu fakülteyi tercih etmeyi düşünen aday öğrencilerimize ne demek istersiniz?
Fakültemizi tercih eden öğrencilerimiz şunu çok iyi bilmelidirler ki bu akademik eğitim, öğretim yolculuklarında bizlerle beraber olmanın bazı avantajları olacaktır. Bilhassa şehrimizin bu huzurlu yapısı, doğal güzelliklerle iç içe bir eğitim yürütmek onlara nasip olacaktır. Üniversitemiz bunu her türlü desteklemektedir. İlimiz de bunu desteklemektedir. Dolayısıyla bu serüvende, bu eğitim yolculuklarında bizlerle olmaları hem bizi memnun edecektir hem de onları memnun edecektir. Şimdiden başarılar dilerim.